Sayın Valim, Sayın Vekillerim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Pamukkale Turizm Yönetim Kurulu üyelerim ve Başkanım, Sayın Karabük
Bugün burada yeni bir firmanın ilimize kazandırılmasıyla ilgili toplanmış bulunuyoruz. Pamukkale firması, önce şunu söyleyeyim, bana zaten yabancı değil. 3 yıl Denizli'de görev yapmış birisi olarak onları orada da biliyordum. Saygıyla, takdirle takip ediyordum. Bugün burada da görmüş olmanın mutluluğu içerisindeyim. İnşallah ilimizde kazasız belasız seferlerini icra eder diğer bütün firmalarımız gibi. Şimdi arkadaşlarımızdan öğrendim, daha çok turizm bölgelerine, Akdeniz'e, Ege'ye yapılacak seferler olacak. Tabii vatandaşlarımızın buradan direkt olarak, aktarmasız olarak bu bölgelere, turizm yörelerine gidecek olmasını önemli buluyorum.
Karabük'ümüz inşallah önümüzdeki 5 yılda güzel hizmetler alacak, güzel kalkınma hamleleri olacak. Bu mihvalde de terminalde de çalışmalarımız belediye olarak başladı. Hızlı bir şekilde devam edecek. Bölgenin inşallah cazibe merkezi olacak şehrimiz. Bunu umut ediyoruz. Bu istikamette hep beraber arkadaşlarımızla yürüyoruz. Ben tekraren hepinize hayırlı bereketli işler diliyorum.
Pamukkale ailesiyle de bir aile olarak hizmetlerimize, Karabük'ümüze ve yöre halkımıza en iyi şekilde hizmet vereceğimize söz veriyoruz. Tabii bu sizin Karabük ve yöre halkının destekleriyle olacaktır. Tekrar Cuma vakti de yaklaştık. Hüseyin Kılıç'ın esnaflık şeklini hepiniz biliyorsunuz yakinen. Şeklimizi, duruşumuzu bozmadan inşallah Pamukkale'ye yakışır bir şekilde Karabük'e hizmet vermeye devam edeceğiz.
Bugün Pamukkale Turizm olarak Karabük ilimize başlattığımız yeni seferlerimizin mutluluğunu yaşıyoruz. 62 yıldır 200'den fazla noktada tecrübeli kadromuz ve müşteri memnuniyeti odaklı hizmet anlayışımız ile yolcularımıza keyifli yolculuklar yaşatıyoruz.
Bugünden itibaren Karabüklülere de keyifli yolculuk deneyimleri sunmak için değerli bir aileyle işbirliği gerçekleştirdik ve Kılıç ailesiyle yaptığımız bu güçlü işbirliğiyle Karabük'te seyahatlerin kalitesini ve keyfini arttırıyoruz. Deneyimli kaptanlarımız, güler yüzlü ve profesyonel araççı ekibimiz ile yolcularımızın seyahatlerini en iyi şekilde geçirmeleri için en ince ayrıntıya kadar titizlikle çalışıyor ve yolcularımıza keyifli bir yolculuk deneyimi sunuyoruz.
Ya Rabbi, Pamukkale Turizm Şirketi'ni yapacağı seferlerinde kazasız, belasız bir şekilde yolcularımıza hizmet edebilmeyi, şehrimizin güzel insanlarına hizmet edebilmeyi nasip eyle Allah'ım.
Hayırlı uğurlu olsun diyerek kurdelemizi kesiyoruz.
Evet, Karabük için keyifli yolculuk zamanı başladı diyoruz. Pamukkale keyfi bölgemize, halkımıza, Karabük'ümüze hayırlı olsun. Bababalım'a ve katılımcılarımıza sonsuz teşekkürler diyoruz. Güler yüzlü deneyimli kadromuzla, yenilenen araç filomuzla. 3. Güçlü bir alkış alalım kendimize. Çok teşekkür ediyoruz Pamukkale ailesi. Seyahat etmek özgürlüktür sloganı güler yüzlü personeliyle Türkiye'nin tüm yollarında seyahat etmek özgürlüktür diyoruz. Gezebilirsiniz, araçlarınızın içine bakabilirsiniz.